Baba ben odamdayım.
Emre, otur şuraya.
Fazla zamanınızı almayalım.
Almayın, evet. Zaten gelmeniz hata. Çok ağrımsızım var. Oturamıyorum. Ah! Allah kimseyi görgüden eksik bırakmasın.
Zehra Hanım'ın size söylemek istedikleri var. Müsaade ederseniz.
Ettim. İçinde kalmasın ama. Yoksa elinde kalıyoruz.
Ben bir hata yaptım. Aslında hatayı ta en başında yaptım. Özür dilerim. Kızını anlayan, dinleyen bir anne olsaydım, Kader Hanım'ın saçları bu ellerime dolanmazdı. Bütün suç benim kaderim. Özür dilerim. Hırsız da ben, bağcı da ben. Ellerim kırılsaydı da vurmasaydım.
Yemin ederim ben bir şey yapmadım. Sen yanlış anladın anne. Eğer senin dediğin gibiyse rahat ol. Ama yok öyle değilse o pis günahın içinde boğarım seni. Boğarım seni aslan.
Dillerim kurusaydı da söylemeseydim.
Benim bunca ağrım, sızım ne olacak peki ha?
Kader.
Ay iyi tamam be. Öf. Tamam. Bunca senelik kocamla sizin yüzünüzden kötü olmayayım bari. Asalet bende kalsın canım.
Kalsın Kader Hanım. Yaptığınız her şey yanınıza kalsın.
Anne!
Abi.
Nerede bizimkiler?
Faiz amca geldi. Kader Hanım'a gittiler.
Niye?
Annem özür dileyecek.
Hey Allah'ım ya.
Ne olsaydı abi? Annemi mahkemeye çıkaracaklardı. Yani en doğrusu bu.
Aslı, o eve dönmeni istemiyorum.
Sahi mi?
Ezdirme kendini. Yeğenimi burada doğur, sonrasına bakarız.
Sonrası yok abi. Ben Emre'den boşanacağım. Kızdın mı?
Kızarsan fikrini değiştirecek misin?
Hayır.
İşte böyle Aslı. Hep böyle kararlı ol.
Sağ ol abi.
Aa. Sen hala yatmadın mı?
Yatarım birazdan.
Macit'le Pelin'i düşünüyorsun değil mi? Of be güzelim ya. Ay sen de amma safsın yani, ne sandın? Macit'le Pelin arasında seninle Şinasi'nin olduğu gibi böyle mahcup mahcup gülüşmeler, göz süzmeler falan mı oluyor zannettin? Bak senin en büyük hatan bu. Şinasi ile Macit'i birbirine karıştırma.
O insanlar dış dünyada neler neler yaşıyorlar da sonra dönüp arkalarına gidiyorlar. Sen de üzülme, sıkma canını artık, tamam? Olan oldu, bitti gitti, geçmişte kaldı her şey. Bak o Pelin ki Macit için asla canından oluyordu. Adam şimdi kırmadan üzmeden yani yolları ayırmaya çalışıyor. Neden? Çünkü aralarında bir yaşanmışlık var. Yani tenin tene değmesinin hatırı büyük olur kül kedisi.
Hadi gitmiyor muyuz?
Gideceğiz de sabahın köründe gitmeyeceğiz Fahriye.
Çayları da koydum, hadi geçin kahvaltıya.
Tamam hala.
Vallahi heyecandan sabaha kadar uyumadım ha.
Ben de uyuyamadım Fahriye.
Ne olmuş özür dilediyse? Bir özür dilemeyle şikayet mi geri alınırmış? Dayağı yiyen benim.
Ya uzatma Kader. Şikayetini geri alacaksın, bu iş kapanacak. Ya biraz da şu evi temizle artık ya. Üzerime giyinecek bir ütülü gömlek bile bulamadım. Aslı gittiğinden beri var ya elini hiçbir işe sürdüğün falan yok. Evi pislik götürüyor be. Bu ne hal ya?
Üstüme iyilik sağlık. Hastayım ben, hasta. Nankör! Bu Emre de nereye gitti ya?